Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle toplama ve çıkarma işleminin bizi nasıl sabırlı ve çalışkan bir insan yapacağını öğreneceğiz. Doğal sayılarla toplama ve çıkarma işlemini yaparken basamaklardan faydalanırız. Toplama veya çıkarma işlemine birler basamağından başlanır ve basamaklar sırayla takip edilerek işlem tamamlanır. Eğer bir basamak atlanırsa ya da dikkatsizlik gösterilip hata yapılırsa bu işlemin sonucunu hataya götürür ve istenilen sonuca gitmemizi engeller. İşte bizim de hayatımızda ulaşmak istediğimiz birçok amaç ve sonuç vardır. Bu amaçlarımıza ulaşmak için her gün attığımız adımlar ve çıktığımız basamaklar var. Hedeflerimize ulaşmak için daima gerekli şeyleri toplarken gereksiz şeyleri hayatımızdan çıkarıyoruz. Hayırları hayathanemizde toplarken şerleri çıkarıyoruz. Fakat bu işleri yaparken aynı matematikte olduğu gibi her adımda ve basamakta dikkat ve sabır gerekiyor.